Merhabalar. Fabrika Ş'nin saygıdeğer dinleyenleri, hoş geldiniz. Fabrika Okuma Serisi F.O.S'un yeni bölümünde sizler için Richard Brautigan'ın Amerika'da Alabalık Avı isimli kitabının Kırmızı Dudak adlı bölümünü okuyacağım. İyi dinlemeler. 17 yıl sonra bir kayaya oturdum. Bu kaya, ön kapısında cenaze çelengi gibi çivilenmiş bir şerif uyarısının bulunduğu terk edilmiş bir kulübenin yanında bir ağacın altındaydı. Girmek yasaktır. Bir haikunun 5 Taksim 17'si. Bu 17 yıl içerisinde birçok nehir, binlerce alabalık akıp gitmişti. Şimdi otoyolun ve şerif uyarısının yanında bir başka nehir, Klamath akıyordu ve nehrin 35 mil aşağısında kaldığım yere Steelhead'e ulaşmaya çabalıyordum. Her şey oldukça basitti. Olta takımı taşıdığım halde hiç kimse beni arabasına almayacaktı. İnsanlar genelde balıkçıları alırlar. Araç bulmak için tam 3 saat beklemek zorunda kaldım. Güneş birinin üzerine gaz döktüğü büyük bir 50 senti andırıyordu ve sonra kibritle onu yakıp bir gazete alıp gelene kadar tut şunu dermişçesine demir parayı elime tutuşturdu ama bir daha geri dönmedi. Ağacın altındaki kayalara gelip oturana kadar millerce yürümüştüm. Her araba geçtiğinde 10 dakikada bir kalkar ve sanki bir hevenk muzmuş gibi baş parmağımı kaldırır, ardından da yeniden kayaya otururdum. Eski kulübenin yılların aşındırmasıyla kızıla dönmüş bir çatısı vardı. Tıpkı giyotin altında giyilmiş bir şapka gibi. Çatının bir köşesi çöküktü. Nehirden aşağı sıcak bir rüzgar esti ve çökük köşe rüzgarla tangırdadı. Bir araba geçti. Yaşlı bir çift. Araba neredeyse yoldan çıkıp nehre uçuyordu. Galiba burada çok otostopçu görmemişler. İkisi de bana bakarken araba köşeyi dönerek gitti. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Ben de balıkları karaya aldığım kepçeyle somon balığı sinekleri yakaladım. Kendi oyunumu kendim yarattım. Şöyle oynanıyordu. Onları kovalayamazdım. Bana doğru uçmalarına müsaade etmeliydim. Benim zekamla ilgili bir şeydi. 6 tane yakaladım.
Kulübenin biraz yukarısında kapısı ardına kadar açık bir baraka vardı. Barakanın içi bir insan yüzü gibi meydandaydı ve sanki beni inşa eden kişi buraya 9745 defa sıçtı. O şimdi ölü ve bir başkasının bana dokunmasını istemiyorum. İyi bir insandı. Beni sevecenlikle, itinayla inşa etti. Beni yalnız bırak. Şimdi toprak altında bulunan iyi bir göt için bir anıtım ben. Burada gizem yok. Kapı bu yüzden açık. Sıçman gerekiyorsa geyik gibi çalılıkların arasına git diyormuş gibiydi. Siktir git dedim barakaya. Tek ihtiyacım nehir boyunca bir otostop. Evet. Bu bölüm bu kadardı. Herkese iyi balık avları diliyorum. Rastgele.